Hizmetçi sessizce büyük bir ayna getirip hanımefendisinin arkasına yerleştirir. Ardından alçak bir sesle patronunu çağırır ve bakmasını işaret eder. Aynada gördüğü şey adamın kanını dondurur. Karısı yatakta diğer tarafa dönmüş şekilde uzanmakta, telefonla rahatça sohbet etmektedir. Kadın, kocasının her hareketini izlediğinden tamamen habersizdir. Şoke olan koca, karısının konuşma sırasında gülümsediğini ve kıkırdadığını izler. Şüpheleri doğrulanınca hemen telefonunu çıkarır ve sessizce her şeyi delil olarak kaydetmeye başlar. Kadın anın keyfini çıkarırken arkasında neler olduğunu hala bilmemektedir. Sonra koca hizmetçiye çıkması için işaret eder. Hizmetçi dışarı çıkar çıkmaz adam yatağa yaklaşır ve karısına sakince sorar. "Sonam, ne yapıyorsun?" Kadın irkilir, panikler ve hızla cevap verir. "Hiçbir şey. Sadece telefondan biraz alışveriş yapıyordum." Adam öfkesini gizleyerek sakin davranır ve şöyle der. "Sonam, şu anda patronumla acil bir şehir dışı toplantıya gitmem gerekiyor. Muhtemelen yarın geceye kadar dönmem. Evde yalnız kalabilecek misin?" İçten içe çok sevinen Sonam heyecanını gizleyerek "Tamam, idare ederim" der. Kocası ekler. "İstersen bu gece hizmetçiyi seninle kalması için bırakayım. Ne olur ne olmaz." Sonam hemen karşı çıkar. "Yok, hayır, gerek yok. Camela teyze neden kalsın ki? Ben iyiyim. Açıkçası onun yanımda olması beni biraz rahatsız ediyor." Adam sadece başını sallar, yataktan kalkar ve evden çıkar. Adam gider gitmez Sonam hemen telefonunu alır ve erkek arkadaşını arayarak gece için onu eve davet eder. Ona ortamın temiz olduğunu, geceyi birlikte rahatça geçirebileceklerini söyler. Gece ilerledikçe sevgilisi özgüvenle gelir ve yatağa katılır. Sohbet ederler, gülerler ve birlikte zaman geçirirler. Yaklaşan büyük olaydan tamamen habersizdirler. Bu sırada koca kayınvalidesini arar ve Sonam'ın ihanetini kaydettiği videoyu dinletir. "Duydun mu anne? Eğer kızın benden boşanmayı reddederse ya da nafaka isterse elimde gereken tüm kanıt var" der. Panikleyen sevgili her şeyi duyar ve evi hızla terk eder. Sonam'ı arkasında bırakır. Koca eve döner ve sakin bir şekilde Sonam'a evi terk etmesini söyler. Sonam bir şey söylemeye hazırlanırken hizmetçi içeri girer ve şöyle der. "Bekleyin efendim. Hanımefendi bana ağzımı kapalı tutmam için iki bin rupi teklif etti." Parayı Sonam'a fırlatır ve ekler. "Al, rüşvetini geri al. En azından biz fakirler eşlerimize sadığız. Senin gibi kadınlara yazıklar olsun. Bu evden defol." Sonunda Sonam her şeyini kaybeder. Ne kocası kalır, ne sevgilisi, ne de onuru.